Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, şehrin yeniden yapılanması, planlı gelişmesi ve yıldan yıla artan nüfusun hareketliliğinin yeni güzergahlar ve alternatif ulaşım sistemleriyle sağlanması konusunda projelere imza atmaya devam ediyor. İlk olarak şehir içi ulaşım sisteminde yapılan köklü değişiklik ve sonrasında güzergah çeşitliliğinin oluşturulması için uygulamaya konulan Ulaşım Master Planı'nda 2035 yılı Düzce'si için hazırlık aşaması tamamlandı. Düzce'de gerek vatandaşların ulaşımı, gerekse araç trafiğinin yeniden yapılandırılması konusunda uzun süre yürütülen veri kaynaklarına dayanarak hazırlanan Ulaşım Master Planı, Profesör Doktor Erol Güngör Kültür Merkezi'nde düzenlenen geniş katılımlı organizasyonu ile vatandaşlara tanıtıldı. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün ev sahipliği olduğu organizasyona Düzce Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nedim Sözbir, Ticaret Sanayi Odası Başkanı Erdoğan Bıyık, Şoförler Odası Başkanı Yavuz Yılmaz, çeşitli siyasi parti ve STK temsilcileriyle çok sayıda davetli katıldı. Lansmanın açılış konuşmasını gerçekleştiren Başkan Özlü, katılımcılara ve planın hazırlanmasında emeği geçenlere teşekkür ederek 3 yıllık süreçte Düzce'nin ulaşım, trafik ve otopark sorunlarının çözümüne yönelik çalışma gerçekleştirdiklerini ve Düzce'nin Ulaşım Master Planı çalışmasını tamamladıklarını söyledi.
De bizi kırmadı, çalışmaya başladı. Şimdi birazdan bu çalışmayı size Bekir Bey anlatacak. Arkadaşlar bu çalışma tamamlandı. Yani Düzce'nin Ulaşım Master Planı çalışması tamamlandı. Bu depremden önce bu yıl başında tamamlandı. Bizim arkadaşlar da bunu kabul ettiler, onayladılar. Şu anda Düzce'nin bitmiş, tamamlanmış bir ulaşım master planı var. Bakın her gün karşılaşıyoruz. Otopark sorunlarımız var Düzce'de. Ulaşımda tıkanan yerlerimiz var. Özellikle 3 kavşak akşamları ciddi sıkıntı oluşturuyor. Bunlar Olimpiyat, Öztürkler kavşağı, Çoban kavşağı. Bunlarda ciddi sıkıntı yaşıyoruz. İnşallah bu planın uygulamaya geçmesiyle bu plan yapıldı. Şimdi bunun uygulamasına geçeceğiz. Bu plan kapsamında Düzce'de bazı yollar tek yön olabilir. Bazı yolların giriş istikametleri değişebilir. Ama bu arkadaşlar bir simülasyon ve bir anket sonucunda ortaya çıktı. Bir program var. Mesela bir yolu kapattığınız zaman trafik akışı nereden kendini zorluyor? Bunu size söylüyor, anlatıyor. Sayımlar yaptık, ölçümler yaptık. Bu planın, ulaşım master planının ilk aşaması toplu taşıma sisteminin optimizasyonudur. Bu tamamlandı. Bu kırmızı otobüsler o plan kapsamında çıktı. Biraz onu da bahsedeyim. Bu plan kapsamında bizim ilk düşündüğümüz Düzce'nin iyi bir sistem kurabilirsek yolcu sayısının 52 bin olacağına, 52 bine kadar çıkacağı ortaya çıkmıştı. Bir de bu kalabalık saatler hariç, yani sabah akşam saatleri hariç Düzce'de Mevcut bu çalışmayı yaklaşık 3 yıl önce, hatta daha fazlası var, önce başladık. Düzce Ulaşım Master Planı tamamlandı. Düzce'mize hayırlı olsun. Bunun uygulamasına geçtiğimizde Düzce'nin trafiğinin rahatladığını hep beraber göreceğiz. Çok çok teşekkür ediyorum.
Yapılıyor. Ama çoğu zaman bu nitelikte yapılmıyor. Neden? Çünkü birkaç tane kullanılan program var. Bu programlama standart veriler giriliyor, bir sonuçlar elde ediliyor ve onlar da çok büyük işler yapılmış gibi takdim ediliyor. Fakat burada yaptığımız şey bizim bütün değerleri Düzce'ye uygulayarak, yani